Başak Burçları ile ben çok iyi anlaşıyorum. Benim burcum su grubundan. Başak Burçları da toprak grubundan. Su grubuyla toprak grubu burçları çok iyi anlaşıyorlar. Başak Burçları zaten böyle çok titiz, çok detaycı, çok çalışkan, çok iyi niyetli, çok dürüst insanlarsınız. Zaten su grubu duygusal insanlar çok sever böyle insanları. Başak Burçları için 2020 falımızı açalım. Bakalım neler çıkacak. Şöyle siz de bir bakın öncelikle neler çıktığına. Şöyle bir genel hatlarıyla bakalım. Bakın ben ilk başta böyle şurada gözyaşları gördüm ama bunlar çok ferah, çok temiz gözyaşları. O kadar sevineceğiniz, o kadar mutlu olacağınız, beklediğiniz haberleri alacaksınız ki bu yıl öncelikle. Bütün sıkıntılarınız bir tarafta kalacak. Bakın yarım ay dolmuş. Çok ferah bir yıl olacak. Bunu hissettim. Temiz bir enerji aldım bu falı açtığımda. Şöylece bir bakalım neler çıktığına. Bir kere hane kısmı, aile hayatı çok güzel, ferah, temiz olacak. Sevinç gözyaşları yaşanacak. Bu sevinç gözyaşları bir evlilik olabilir, bir bebek haberi olabilir, bir iş olabilir. Ama böyle hani hayatınızı değiştirecek türden, sizi çok mutlu edecek, sevinçten gözyaşlarınız akacak. O derece güzel bir haber alacaksınız. Bakın şöyle sıra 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 bir sürü işiniz olacak. Yani planladığınız, hayal kurduğunuz, uzun zamandır ertelediğiniz her ne varsa hepsi sıraya girmiş ve bu yıl içerisinde hepsini gerçekleştirebilirsiniz bence. Şöyle bir şey olabilir. Mesela Başak Burçları için eğitimimi tamamlamak istiyorum, iş bulmak istiyorum, işte ya da bir ilişkiniz vardır, artık resmiyete dökmek istiyorum, evlenmek istiyorum, söz, nişan, düğün ya da bu tarz, yani her şeyinizi böyle sanki planlamışsınız 2020'yi kafanızda. Zaten siz çok planlı insanlarsınız Başak Burçları. Büyük ihtimalle planlarınızı yapmışsınızdır 2020 için. Öyle spontan yaşamayı çok sevmiyorsunuz. Genelde planlı yaşıyorsunuz. Genelde uzun süreli planlar yapabiliyorsunuz. Birçok insan bunları yapamıyor mesela. Hava grubu daha böyle anlık yaşıyor. Çok değişken olabiliyor ama siz öyle değilsiniz. Siz daha sabit, daha planlı ve adım adım planlarınıza doğru ilerleyebiliyorsunuz ve bunu 2020 yılında gerçekleştirme ihtimaliniz çok yüksek. Çok ferah çıkmış buradaki falınız.
Bakın uzakta sizi bekleyen bir insan çıkmış. Bu insanla birleşme söz konusu olacak 2020 yılında. Bu zaten sizi bekleyen biri. Bu sizin bir kısmetiniz olabilir, aileden biri de olabilir ama bir kişi ayakta ve size doğru dönmüş ve sizi bekliyor ve bir birleşme söz konusu hissediyorum şurada. Beklenen kişi ya da sizi bekleyen kişiye doğru ilerleyeceğinizi görüyorum. Bakın şöyle bir sıkıntı atlatmışsınız. Hani 2019 biraz sıkıcı, stresli geçmiş olabilir sizin için. Ama 2020 böyle sanki böyle yarım ay dolmuş, artık sıkıntılarınızın bir kenara atıldığı daha güzel, daha aydınlık, daha ferah bir yıl olur. İnşallah da öyle olur. Bakın burada kalabalıklar içerisine gireceksiniz. Bir sürü bir kalabalık var sürekli. Bu iş hayatında olanlar için çok yoğun bir yıl geçebilir. Ama şöyle bir yüksekte bir tepedesiniz. İş hayatınızda yoğun geçebilir ama karşılığını fazlasıyla aldığınız bir yıl olabilir. O yüzden çok hani bu yoğunluk sizi üzecek türden değil. Çok ferah, aydınlık çıkmış etrafı. Büyük ihtimalle emeklerinizin karşılığını aldığınız, işte belki maddi gelirlerinizin arttığı güzel bir yıl olur. Çok ferah çıkmış ya da böyle kalabalıklar içerisine giriyorsunuz. Bir birlikteliğiniz varsa bu söz, nişan ya da düğünle devam edebilir. Çünkü böyle yine dediğim gibi çok ferah bir karanlık, kalabalık bu. Şöyle bir bakalım. Bakın şurada bir at çıkmış ve sanki böyle küçük bir at ayaklanmaya çalışıyormuş gibi görüyorum ben bunu. Böyle bir tay. Bu bir muradınızın gerçekleşmeye başlayacağı, böyle ilk adımların atılacağını çağrıştırıyor bana. Yani bir iş hayatına girebilirsiniz. Dediğim gibi yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Hani böyle güzel bir başlangıç olacak. Hani birlikteliğiniz varsa bu evliliğe dökülebilir. Evliliğin başlangıcı olabilir. Bir bebek olabilir ama böyle bir başlangıç, böyle ayağa kalkmaya çalışan muradınız var ve çok güzel bir gelişme olacak. Bu hayatınızla ilgili beklediğiniz şeyle ilgili çok ferah olacak. Bakın arkasında bunun güçlü bir adam var. Bu istediğiniz muratla ilgili size destek olacak, hayatınızda olacak birisi çıkmış. Bir adam böyle dimdik ve hep sizin yanınızda olacak. Varlığını hissedeceksiniz. Böyle onun varlığıyla daha da güç bulacaksınız. Belki muradınız onun sayesinde gerçekleşecek. Çok temiz çıkmış fal. Çok güzel. Sonra burada neler çıkmış? Yalnız Burada ters ayakkabı gibi bir şey çıkmış, çizme gibi. Şimdi yapmak istediğiniz bazı şeylerde böyle aniden terslik çıkabilir. Yani ayak basmak istediğiniz, yapmak istediğiniz, adım atmak istediğiniz bir şeyi böyle engelleyen biri çıkmış sanki. Böyle etrafınızda yapmak istediğiniz şeyleri yaparken size biraz köstek olan, sizi biraz böyle tutan bir kişi çıkmış etrafınızda. Hani bu kişi böyle biraz canınızı da sıkıyor zaman zaman. Böyle bir tartışma içerisinde şöyle onun varlığından rahatsız olduğunuz durumlar oluyor. Hani bu iş hayatında olabilir. İş hayatında bazen vardır ya, sizin ilerlemenizi durdurmak isteyen, işte engelleyen, yöneticinize yani sizi olumsuz anlatan bir kişi olabilir bu. Ya da işte aile ortamında sizin mutluluğunuzu kıskanan ya da arkadaş ortamında diyelim, aile ortamında genelde inşallah yoktur öyle şeyler. Arkadaş ortamında sizin mutluluğunuzu kıskanan ve engellemeye çalışan biri gibi olabilir. Çünkü adım atmak istediğiniz şey böyle ayakkabı ters çıkmış, atamıyorsunuz ve böyle bir terslik çıkıyor ve bir kişinin böyle sizi engellediği söz konusu olabilir yıl içerisinde. Canınız sıkılabilir bu duruma. Bakın zaten burada böyle bir insan böyle kolları başı böyle her türlü böyle bir püskürme derecesinde o kişiye karşı böyle bir çatabilirsiniz. Yeter artık deyip bu yıl sizi engelleyen kişiyi durdurmak isteyebilir ve ne istiyorsanız o şekilde hareket edebilirsiniz. Yani o kişinin varlığını belki biliyorsunuzdur, belki de bileceksiniz. Onun size engel olmasına izin vermeyip bu yıl böyle onu püskürtüp tekrardan yolunuza devam edeceksiniz. Yani bu yıl onun değil sizin istediğiniz bir yıl olacak. O kişinin varlığı sizi rahatsız etmeyecek bence. Çünkü siz şey yapacaksınız, daha güçlü çıkacaksınız, direneceksiniz bu durumda. <clears throat> Bakın şurada küçük bir köpek figürü var. Bunlar dost demek. Etrafınızda sırrınızı anlattığınız, her derdiniz olduğunda gidip rahatlıkla anlatabildiğiniz, içinizi dökebildiğiniz çok ferah temiz bir insan çıkmış. Bu yıl yine sizin yanınızda olacak o kişi. Her zaman böyle onun varlığı size güç katacak. Onun varlığı çıkmış, sizi mutlu edecek. Bakın belki bu sorunlar yaşanırken de o hep sizin arkanızda size destek çıkacak. O kişinin varlığıyla belki huzur bulacaksınız, rahatlayacaksınız. Böyle küçük bir karmaşa yaşandığında yine o yanınızda olacak. Ama genel olarak bu fal çok temiz çıkmış. Bir kere hani böyle sevinç gözyaşlarıyla başladı bu fal. Ay doğmuş, sıkıntılar atılacak. Bütün planladıklarınız, bütün her şey çok güzel bir şekilde olacak. Umarım da öyle bir yıl olur.
Bir de tabağınıza bakalım. Tabağımızda neler çıkmış? Bakın tabağınızda da o gözyaşları çıktı. Siz çok beklediğiniz, sanki böyle uzun zamandır beklediğiniz, hani böyle artık olumlu gelişme aldığınızda sevinçten gözyaşlarınızın akacağı kadar beklediğiniz, çok istediğiniz bir şey gerçekleşecek. İnşallah öyle olur. Bakın gözyaşları akıyor ve çok ferah, temiz, açık renkte. Bakın bu dileğimiz de çok hızlı gerçekleşecek 2020'de. Bakın melek kanadı gibi bir şey çıkmış. Yani bence muradınız olacak. Çok istediğiniz bir şey çok hızlı bir şekilde olacak. Belki 2020'nin başlarında olabilir bu. Hani çok da beklemezsiniz. Çok ferah bir şekilde dileğiniz her neyse 2020 ile ilgili. Herkesin başkadır. Kimi iş ister, kimi eş ister, kimi çok para ister, bebek ister, sağlık ister. Hepsi çok önemlidir. Hani şey derler ya, evet sağlık önce. Çünkü hepsi olursa, sağlık olmazsa hiçbir anlamı yoktur. Ama hepsi çok önemlidir. Çok sağlıklısınızdır ama paranız yoktur, eşiniz yoktur, yani bebek istiyorsunuzdur. Derdiniz neyse o an ona çok odaklanıp mutsuz olabilirsiniz. Ben her şeyin olması gerektiğini düşünüyorum. Ve gerçekten pozitif düşünmek gerekiyor. Yani bir şeyi çok olumlu düşündüğünüzde belli bir süre sonra o gerçekleşiyormuş gibi hissediyorum ama şöyle sırf sadece düşünmek değil. Yani hiçbir şey olmasa bile psikolojik olarak kendinizi iyi hissediyorsunuz. Yani iyi düşünmek iyiliği çağrıştırır, iyi insanlarla karşılaştırır. Ve sizin böyle planlarınızın, kafanızın daha net olduğu, temiz olduğu bir yıl olacak. Ferah çıkmış. Evet, yine böyle küçük karmaşalıklar olmuş. Ama hep bunlar plan ve hayaller bence. Bir sürü şey olacak. Planladığınız, hayal ettiğiniz birçok şey gerçek olacak bu yıl. Sevinç gözyaşları var. Melek kanadı çıkmış. Bakın melek böyle sanki kanadı arkasında size büyük bir haber, büyük bir şey getiriyor. Bu bence işte istediğiniz her neyse onu getirecek 2020 size. Çok keyifli olacak, güzel bir yıl olacak. Bakın burada böyle karnı şiş, boynu göbeği olan böyle uzun boylu ama böyle başı önde eğik bir insan çıkmış. Etrafınızda böyle birinin derdiyle, hani kendi derdiniz değil ama etrafınızdaki birinin derdiyle biraz sıkılabilirsiniz. Bir kişi çıkmış böyle sıkıntılı, boynunu bükmüş. Gelip size derdini, bir sıkıntısını anlatabilirsiniz. Siz ona maddi ya da manevi bir destekte bulunabilirsiniz. Ama genel olarak falınız çok temiz çıkmış. Burada böyle bir temiz evrak işiniz çıkmış. Hani bu bir mirasla ilgili olabilir, devlet dairesiyle ilgili olabilir, arsa alabilirsiniz, ev alabilirsiniz, araba alabilirsiniz. Hani böyle evrak işi çıkmış ama temiz, hayırlı çıkmış. Yeni bir iş kurabilirsiniz kendinize 2020 yılında. Böyle sanki böyle evrağı olan temiz bir mal, mülk bir şey alabilirsiniz. Çok ferah, çok güzel çıkmış o da. Genel olarak hepsi çok iyi.
Sevinç gözyaşları. Devam. Çok mutlu olacağınız, umarım böyle tüm istediklerinizin, planlarınızın, hayallerinizin gerçekleştiği bir yıl olur. Çok güzel, çok ferah, çok temiz bir fal çıktı. Umarım siz de öyle gördünüz ve